Evet arkadaşlar, bugün Torium Alışveriş Merkezi'nde Flyzone Trambolin Park'a geldik. Hatta şu an challenge'lardan birini deniyoruz. Tamam. Bir dakika hocam.
Hos.
Bugün uçuş ekibinden Ensar bize yardımcı olacak. Evet, çok güzel şeyler yapacağız. Ben de yapacağım, ben de yapacağım. <laughs>
İlk hareketimiz oturup kalkma.
Çok kolay ya. Bana böyle kolay basit şeylerle gelmeyin ya. Ben bunu küçükken yapıyordum zaten. Evet, başka? Ne yapabilirim?
Şimdi o hareketi yüz seksen derece dönerek yapıyoruz.
<laughs> Yapacağım. Oldu.
Oldu sayalım o zaman.
Hiç, hiç memnun değilim şu an, olmuyor. Ben oradan uzaklaşıyorum ama. Duvarda bir temasımız yok. Ben bunu yapamadım. Gidelim buradan. Şeye gidelim, parkurlara gidelim. Bunlar kalsın burada.
Hadi gel.
Ben yokum. Ben niye buna tutunamadım ya? <laughs> Hayallerim suya düştü. Çıkamıyorum.
Ver elini ver.
Gel. Ben seni başta almamıştım Mücahit.
Gel.
Ben de bırakacaktım zaten. Niye bozdun ki muhabbeti?
Bırak, bırakma kızı, niye bırakıyorsun?
<laughs> Adam ya. Evet, gördüğünüz gibi parkurumuz. Buradan koşacağız. Oradan biliyorsunuz ilk başta ortancıyı denemiştim ama diğerlerinden emin değilim. Buranın rekoru on saniyeymiş. Buradaki düğmeye basınca süremiz başlıyor. Süremiz orada. Diğer düğmeye basınca bitiyormuş. Ve ben rekor kıracağım şu an. Kaç saniye?
Dört.
Tamam. Rekor bende. <laughs> Tamam, adam akıllı yapacağım. Bunu yapmama gerek var mı?
Bastın, hadi başla.
Kendime diz attım. <laughs> Beynim büküldü yalnız. Sen de şunu kafamın içine sokma. Bunu sakın denemeyin.
Bir daha deneyeceğim mi?
Evet. <laughs> Hadi yap bakayım. Yaparsın sen. Oo, hayır. Sen yaparsın hadi. Bak geçti. <laughs> Oo, gidiyordu. Hıza gerek yok, tamam mı? Hıza hiç gerek yok.
Nasıl yapar?
Bak gidiyorum.
Abla ortadaki
Şimdi ne olacak? Düşemem. Ağzına kırayım ya. Burada kalıyorum ben. Ya bunun bir şeyi var ama anlamadım yani. Böyle kaldım.
<laughs> Ben böyle gidebilirim. Yaptım. Nasıl yapacağımı söylemediler sonuçta. Şimdi burayı acemi şansı ilk de yaptım ama şimdi bilmiyorum. Hadi yapıyorum. Hocam. Bunu hiç sevmiyorum ya. Tırnağımı acıtıyor. Ağzımı kırayım. Lan ayağımı koyamadım.
Yardım yolladık sana bak.
Eyvallah. Yoksa nasıl yapardım?
Bravo Feride.
İşte bu. <laughs> Ama böyle kaldım galiba. <laughs> Tamam hocam. Dur lan. Bu çok zor gelmişti ama bir kere daha yapmak istedim. Çok sevdim çünkü bunu. Çok sevdim. Sevdiğim, sevgimi böyle gösteriyorum ben. Marsupilami gibi hissediyorum. Geldim. Ayağım kaldı. Kaldım, yardım etsenize.
Ben çekmeye geldim.
Denge savaşında düşmanlarımla savaşacağım. Hazır mısınız? Uçuş savaşlarından rakibim Ensar Bey.
Feride.
Ah!
Feride. Hadi bas Feride.
Hocam!
Üstüne yürü. Yaparsın.
Böyle bir şey yok. Çok rahat, çok profesyonel. Lan düşmüyor çocuk. Ah! Hayır, ben sana bekliyorum. Bravo Feride. Mücahit dövüşmek ister misin?
Boks maçının intikamını almaya geldim.
bir, iki, üç.
Oha! Lan ben seni var ya.
Berabere.
Hayır.
Feride kaybetti.
Abi sen seni var ya. Kameralar açık da. Şunu bir döveyim. Evet, bana kaybeden Seymenciğimiz yanımızda. Bana kaybetmek nasıl bir duyguydu?
Abla beni ittiler. Ben haksız yere yenildim.
Böyle bir şey yok. Yo.
Kimse görmedi. Gördün mü?
Yo.
Gö- gören var mı öyle bir şey?
Öyle bir şey var mı?
Ben çok haksızlığa uğradım.
Yok. Yokmuş. Yo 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 bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Teşekkür ederiz bu arada Seymenciğim.
Rica ederim.
Ya ben normalde takla atabiliyorum. <laughs> Ya.
Behlül gibi atlıyorsun abla.
Hayır ya. Oho, attım işte.
Kapan.
Yine bir etkinlikle karşınızdayız. Gördüğünüz gibi daireler var ve bu dairelerde yeşil alanlara dokunmamız gerekiyor. İki dakika içinde en çok dokunan kazanıyor. Yine rakibim Ensar Bey. Biliyorsunuz ki onu denge dövüşünde yendim. Burada da yenmeye hazırım.
İşte böyle. Çok heyecanlıydı. Bana yenilmek nasıl bir duygu Ensar hocam? Rakipler işte hep böyleler. Ferihalık yapıyorlar. Evet, diğer etkinliğe geçelim. Şimdi burası gördüğünüz gibi bir tırmanma alanı. Hocam burası neydi?
Avrupa'nın en büyük tırmanma alanı.
Avrupa'nın en büyük tırmanma alanıymış. Ben çıkacağım ama sen nasıl çıkacaksın Mücahit?
Çıkarım ben, merak etme.
Sen de vallahi her her masada varsın be abi. Gel. Bak bir varmış bir yokmuş eski günlerde. Tatlı bir kız yaşarmış boğaz içinde. Aa, çok güzel. Aa, bu ne lan? Aa, çok iyi. <laughs> Gelsene Mücahit.
Halim kalmadı elimde. on kilo kamera var Feride.
Mücahit hazır mısın?
Yardım etsene.
Nasıl edeyim?
Kamerayı tut.
Gel tutayım. Ver. Arkadaşlar cidden kamerayla çıkmak zormuş.
Saattir ne çekiyorum?
Allah'ım çıkamadım. Mücahit burası çok sıcak. Gel gel, az kaldı zirveye. Buradan nasıl çıkacağız? Gel gel. <laughs> Mücahit nasıl hissediyorsun?
Hiç iyi değilim.
Kayıtta mı bu?
Evet.
<laughs> Nasıl hissediyorsun?
Çok kötü. Aa, bir yerden çıktı.
Sincap mısınız lan siz? <laughs> Aa gitti geri gitti. Hocam burası çok şey. Nefes alamıyorum. Bu ne? Onları bırakıp kaçalım mı?
Nereye kaçacağız?
Buradan kaçacağız gel. Mücahit tırnağım kırıldı. Tırnağımı kırdım. Kamera ne haber? Arkadaşlar tırnağımı kırdım. Şuna bakın. Aman tanrım çok iyi o. Hadi gidelim. Uzaya. Yürüme gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi kaydırağımız Avrupa'da bir alışveriş merkezindeki en büyük kaydırakla eşdeğer bir kaydırakmış. Şimdi kaymaya gidiyoruz bakalım. Ne, yürüyeceğimi mi sandın? Midemdeki şeyler azalıyor ve ben acıkıyorum. Acıkınca agresif bir insan oluyorum. O yüzden yürümeyem, yürüyemem şu an. Buranın kafesi varmış galiba. Orada bir şeyler yiyelim. Bunu... <laughs> Çok eğlenceli. Sen hadi. Aa, gitmiyor. Kendi topuğuma sıktım.
Feride makineyi mi bozdun ya?
Yo, yürümüyor.
Feride harbi makineyi mi bozdun ya?
Daha çok var. Ya yürüsene ya.
Ya Feride makineyi mi bozdun ya?
Bunları koyma. Vallahi ben bozmadım, bir şey yapmadım. <gasps> Biz iki kere kayacaktık. İkinciyle mi çıkacağız şimdi?
Ben geldim. Mücahit sen niye beni bırakıp gittin ya?
Yanlışlıkla kaydım. Oy oy. Aa, ben yanlışlıkla kaydım ya.
Makineyi bozduk, nasıl çıkacağız? Bütün stoplara bastık. Bozmamışız bak, bütün stoplara basınca stopumuz oluyormuş bu arada. Ya niye oturuyorum? Keyif böyle keyif işte. O masaj yapıyor lan bildiğin. O. <laughs> Vallahi bak döveceğim ha. Rezil ettin beni millete.
İtin abi.
Beni itmiyorlar, beni itmiyorlar. <laughs> Allah'ım gidiyorum. Gidemiyorum. Ne haber?
İyi, senden ne haber?
Hadi gel bir daha kayalım.
Hazır mısın?
Ben her zaman hazırım. Çok iyi. Geliyorlar. Burada oturalım, tam gelecekleri an kalkalım.
Hı, çıkalım ama.
Kalkmayacağımızı sansınlar, korksunlar.
Tamam, tamam.
Kamerayı şuraya koy. Çok eğlenceli. Evet arkadaşlar. Şimdi ayakkabılarımızı alacağız. Yiyecek bir şeyler. Kafemiz varmış. Orada bir şeyler yiyelim. Hala zıplıyorum. Şu an Fly Zone kafeye geldik ve bir şeyler atıştıralım dedik. Yemek dedim, dayanamıyorum hocam. Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz.
Ben fıstıklı pasta almak istiyorum. İçecek olarak ne alalım? Ne önerirsiniz?
İsterseniz Flyzone'a özel Fly limonatamız var ama kahveli bir şeyler isterseniz kahvede yapabiliriz.
Değişik şeyler denemeyi severim. Bence ondan alalım.
Tabii.
Şu an siparişler hazırlanırken masada güzel bir değerlendirme yaparız bence. O zaman geçebiliriz. Şu içeceği denemek istiyorum tatlıyı demeden önce. Evet, gerçekten yoruldum ama bir o kadar da eğlendim bu arada. Tırnağım kırıldı. Eğer bir etkinlik yapmak isterseniz özellikle arkadaşlarınızla gelebileceğiniz en güzel yerlerden biri olabilir. Aşırı eğlenceli. Ayrıca Flyzone beş şubeye ulaşmış. Burası uzak diye gelemiyorum diye üzülmeyin. Taksim'de, Mall of İstanbul'da, Lens İstanbul'da, Torium'da, yani burada Flyzone var ve birçok yerde de gitmek isterseniz saydığım yerlerden ulaşabilirsiniz. Artık videonun sonuna geldik. Ben de yemeğimi yiyeyim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bir sonraki videolar için de bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. İyi ki varsınız. Bay bay.